Adolf Hitler'in son büyük kumarı, Ardenler Taarruzu. Ren kıyısında nöbet. Hitler bu defa köşeye sıkışmıştı. 1944 yılına gelindiğinde batıdan müttefik orduları ve doğudan Kızıl Ordu 3. Reich'ın kalbine süratle ilerliyordu. Almanlar cephelerde telafisiz kayıplar veriyor ve Wehrmacht'ın morali gitgide düşüyordu. Durumun vehametinin farkında olan Hitler ise son büyük kumarını oynamayı düşünüyordu. 1943'te Alman silahlanma endüstrisinin başına geçen Albert Speer, üretim ve montajı geleneksel metotlardan uzaklaştırmış ve Alman sanayisinin hızını gözle görülür şekilde arttırmıştı. 1944 boyunca üretilen tank ve saldırı topu üretimi neredeyse Sovyetler Birliği ile denkti. 11.000 orta boy tank ve saldırı topu, 16.000 tank savar, 52.000 tank Alman ordusuna katılmıştı. Tüm çabalara rağmen 1944 yılındaki bu üretim rakamları cephedeki Alman kayıplarını karşılama konusunda yetersiz kalıyordu. Hitler dışında herkesin düşüncesi de bu yöndeydi. Hitler üretilen bu materyallerin bir taarruzda kullanılmasına karar verdi. Taarruz herkesin beklediğinin tersine Kızıl Ordu'ya değil Batılı müttefiklere yapılacaktı. Führer 16 Eylül'de generallerine şu konuşmayı yaptı. Çok önemli bir karar verdim. Ardenler'den Antwerp'e doğru taarruza geçeceğim. Bu taarruza Ren kıyısında nöbet kod adı verildi. Hitler'in kafasındaki planın detayları ise şöyleydi. Müttefikler tarafından Almanya'ya yönelik olası bir saldırıda ana ikmal noktası olarak kullanılacak Antwerp limanı ele geçirilecekti. Eğer Antwerp ele geçirilirse müttefik taarruzu birkaç ay gecikebilirdi. Bu birkaç aylık zaman diliminde Antwerp'in hemen ötesine V2 roketleri için fırlatma mevzileri kurulacak, Londra'ya düşen bu roketler Britanya nüfusunu psikolojik olarak çökertecekti. Planın devamı ise şöyle gerçekleşecekti. Ardenler'den sadece 100 kilometre uzaklıkta olan Antwerp'e doğru bir ilerleme ile West Tier, 2. Britanya ve 1. Kanada ordularını daha güneye mevzilenmiş olan Amerikalılardan ayırıp kuşatarak imha edecekti. Bu şekilde Almanlar Batı cephesinde üstün konuma gelmese de en azından güçler dengelenecekti. Ve gizli silahların gücüyle zafere yürünecekti. Ama Adolf Hitler'in atladığı bazı önemli gerçekler vardı. Bu gerçekleri bir sonraki bölümde sizlere anlatacağım.